Bu Memo. Memo Türkiye'de okuma yazma bilen yüzde doksan yedilik dilimin içerisinde. Ama Memo okumayı sevmiyor. Kitap okumuyor. Hatta bir metni okurken uykusu geliyor. Dalıp gidiyor. Bu yüzden metni başa dönerek okuyor ya da içinden mırıldandığı için kapasitesinin altında okuyor. Lise, üniversite ve diğer seçme sınavlarında Memo nasıl yetiştireceğini düşünüyor. Ama artık değil. Çünkü SpeedyMemo ile eğitim aldı ve çok daha hızlı okuyor. Okuduklarını daha iyi anlıyor. Kelimeleri içinden seslendirmiyor ve metni tekrar tekrar okuma ihtiyacı duymuyor. Hem kütüphanedeki ücretsiz kitaplardan istediklerini seçerek eğitimi kendi kitaplarıyla tamamlıyor, hem de ister kendi, ister eğitmeni ilerleyişini görerek ne gibi eksikleri var yoğunlaşmasını sağlıyor. SpeedyMemo, okumaktan keyif alın.